Genki desu ka? Presento. Ya biraz önce aldım, düşürdüm tek seferde. 40 dakikası 2000.
Ama burada.
Is that yours? Ah, what's your name? Kiko.
Oh, I'm gonna knife you, you wee raj cunt.
Ne bunlar?
Ya burası işte ajans gibi, böyle içeri giriyorsun. Ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? İşte kabakura olur, pavyon olur.
Hana var, Hacime var. Bende bir tane Pikachu kıyafeti var mesela. Yarın gelsem burada bir 5 saat dursam bana 10.000 yen verirler mi?
We can start drinking inside the bar.
Yeah.
But they have cover charge.
Shinjuku'dayız. Yaklaşık bir senenin ardından gece hayatı videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. İki tane konuğumuz var. Biri Yiğit.
Selamünaleyküm.
Can you introduce yourself?
Yeah, so sorry, I have to do this in English because I don't speak Turkish.
No, you have to do it in Turkish.
Yeah, I'm Russell. I'm friends with Usta and Cem from UK originally, been in Tokyo about 3-4 years now. Yeah, I work here as an engineer.
We go to gay bar together every time.
No, lesbian bar.
Yiğit başladı.
But when we go in, the guy at the front asks us, "Are you two gay?" And we <laughs> say yes.
Bize iyi davranıyorlar. Gay misiniz diye soruyorlar. Biz de evet evet öyleyiz diyoruz. Ama yok, işimiz olmaz. Maksat ortama ayak uydurmak.
Evet. Evet, gece hayatı böyle başladı. Bir şuraya bir bakalım. <laughs>
Eskiden 100 yendi bir tane drink.
100 yen miydi? Tokyo merkezde görmüştüm. Benzer yerlerden olması lazım.
Enflasyon vurdu ama.
All drinks 250 diyor. Bir içeriye bir bakalım ama oturma ücreti 500 yen.
Inflation hit.
3 dolar oturma ücreti, 1,5 dolar da ne içersen iç sayıyor işte. Bir bakalım içeriye.
Hadi gidelim.
Her katta onlarca dükkan var. Masajcısından Hintçi abisine, kedi kafesinden bilmem nesine. Şu ne? Treatment. Ha, bu saççı. Hava soğuk ama iyi üşümüyor herhalde.
Yo, soğuk mu? Is it cold?
Burası mıydı?
Thank you. Biz yanlış Hint restoranına mı geldik biz? Bar burası değil mi?
Show them the
No catch girl or boy.
thing.
Uyuma diyor, kusma diyor. Kızlar pardon.
Irasshaimase.
Dozo. Kızlar siz geçin.
これはいいですか? Ah, cool.
Russell hızlı çıktı. Bir deneyelim, bir başlayalım o zaman. Hadi bakalım, biz de denemiş oluruz. Geç bakayım Russell abi.
Konnichiwa. Yonin desu. Hi, so desu.
İçerisi yabancı kaynıyor. Her yerde olduğu gibi burası da tıklım tıklım küçücük. QR kodu okutuyorsun. Bir bakalım ne varmış içinde. Bize bir göster içeriğini Yiğit. Bana viski söyle ya.
Tek viski mi?
Arkamızda Hintliler var da çok güzel konuşuyorlar. Bir tane Godfather söyle bana.
Ne içersen işte bardağı 250 yen.
Lime sour.
Bir tane de Nihonshu söyle. Karıştırayım. Bunların çeşitleri çok oluyor. Söyle bana bir tane de samuray söyle. Karışık viskiyle karıştırayım onu, bakayım nasıl olacak. Russell abimiz de Yiğit'le aynı kafada.
Hayda, yok hayır, o farklı kafada.
<laughs> Bana enteresan bir bilgi verdi.
Yok, aynı kafada değil.
Ne dedi Yiğit? Sen çevrilmiş halini bize söylesene.
Diyor ki, İngiltere'de aranan yetişkin içerikli hareketli resim video kategori
Evet. İngiltere'de en çok aranan porno ne diyorlar? Search kelimesi Türkmüş. Russell İngiliz kendisi. Yiğit de hemen çıkardı bana istatistiği gösterdi. Telefonunda böyle enteresan istatistik Devam ediyoruz.
bulmuş. <laughs> Bir İngiliz, iki Türk, 10 tane de Hint. Ya, evet, yazılımcıyız. Both software engineers.
<laughs> Maaş sormak ayıp mı olur onlarda? Soruyorlar mı?
He asks about like salary, like average salary, like what do you expect?
It depends on experience.
Deneyime bağlı.
Anywhere between 6 to 8 million yen.
5 yıllık tecrüben varsa yıllık 8-10 milyon yen alırsın diyor. Tabii ama bunun vergisiydi, sigortasıydı, emeklilik bilmem nesiydi.
8-10 milyon yani. O da aylık ne kadar yapıyor?
Ne kadar bırakıyor biliyor musun cebe? 520 500-600 arası bırakır. 500-600 bin yen bırakır aylık.
Aylık. Vergisi şusu busu düşülünce.
Her şey düşünce, evet. Burada maaş anlaşması senelik yapılıyor. Yani Türkiye'de aylık, burada senelik.
Ha.
Kültür farkı birazcık. Yani çok aynı şey aslında.
Tamam. Yani aşağı yukarı aylık bir 400-500 bin yen kazanıyor kendisi.
Bu arkadaş 600'ün üzerindedir ya.
Senden de mi kıdemli o zaman?
Benim takım liderim. You are my team leader.
Kendisi kazanıyor. Abi sağ olasın. Godfather benimki abi.
Lime sour.
Ha, bu Godfather'la Samuray benim. Kendisi bir İngiliz beyefendisi olduğu için Margarita söyledi. Margarita geldi. Al abi, siz de alın. Hintli ablalar pardon.
Oturum izni, <laughs> oturum izni diyorum. Sitting charge, cover charge.
Hı.
500 yen veriyoruz. 100 Türk lirası. Değil mi?
Ya, Türk lirası değişiyor. Biz yenden dolardan söylersek ilerisi için daha ileride de bunları izleyecekler
Aa,
How do you say kampai in Turkish?
için kampanya yapalım. Kamp şerefe.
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 Aman abi pardon. Russell abim biraz döktüm ama bir şey olmaz.
O bu iyiymiş ha.
Strong.
Abi Türkiye'de böyle bir şey imkansız ki.
Bir de şundan bir alayım, karıştıracağım.
Did I show you the photo of the girl I dated last night?
Yani çok böyle bir alkolü yoğunluk şeyi, alkol seviyesi az gibi.
Yeah, alright. Yeah. Let me show you. Let me show me. You want to show the camera? Yeah, there's milk in it, yeah.
Yiğit süt söylemiş Yiğit ya.
Wanna try?
Yeah, can I try?
Yeah.
Ne bu Yiğit?
Süt mü?
Ya ne olduğunu unuttum ya, bakayım dur neymiş.
Ver ağızdan ağza.
Sen de bak abi tadına.
Ne bu acaba? Kokteyl gibi bir şey mi?
It's good.
Güzel ha tadı. Güzel gidiyor. Alkolün üzerine süt içmek güzel.
No, I ordered that.
Ya Japonlar da böyle yüksek perdeden konuşuyor da bu şimdi arkamda bir...
Yok ya, Japonlar o kadar... Bunlar kalabalık grup olduğu için
Japonlar da yüksek tabii. Bunlar çok tiz tiz sesler.
cinganlık yapıyorlar.
Bak mekan böyle.
Arasında güzel kız var mı ya?
Shinjuku'da böyle enteresan bir yer biliyor mu? Mesela yılan kafe gibi, böyle ayin yapılan bir yer gibi, böyle değişik.
What's the weirdest place you know in Kabukicho? Abi bir tane sokak var.
Evet.
Okubo Parkı'nın aşağısında. Orada bir sürü kız var. Ayakta duruyorlar. Erkekler geliyor, kaç para diyor. Beraber otele gidiyorlar, iş yapıyorlar. Gizli çekim yaparız.
Beni herhalde Uğur Dündar sandı.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
İngiliz aksanıyla bir şey dinleyelim bakalım ne diyecek. Atasözü gibi bir şey söylesin mesela ya.
Like idiom or something.
Oh, I'm gonna knife you, you wee raj cunt.
Ah yeah.
All right, me old geezer.
Hiçbir şey anlamadım.
How are you doing, my friend?
Bottle of water. Bottle of water.
Vietnamca mı bu?
Bir şişe su demek. Bottle of water.
Vietnamca anladım.
How's my accent? Bottle of water.
Bende de şey var. Hello mate.
No.
Ya çoğu kişi T'yi söyler diyor. Water der diyor. Bu arkadaşın İngiliz aksanı iyi değil ya.
İngilizce öğretmen. <laughs> Bir süt içtin, nasıl bu kafaya geldin?
Vallahi bayağı alkolik.
Oo dayı ne geldi?
Oh, arigatou gozaimasu.
Arigato valla. Chicken mı bu?
Nugget ya bu.
Bak İngiliz beyefendisini görüyorsun. Çatalla tık tık alıyor. Tam bir centilmen. Arkadaki Hintli ablalar nasıl bir muhabbet ediyorlarsa inanılmaz bir şekilde eğleniyorlar ya. Benim Hindistan'la ilgili bildiğim tek şey 3 aptal film, işte Emir Han filan, o kadar. Hesabı ödeyelim gidelim. 30 dolara geldi hesap.
I don't think.
Sonunda dışarıya attık kendimizi.
It's like a crappy Super Mario. He's got yellow instead of red. Look.
Yeah, cat.
Ne oluyor?
始まりの合図から響く鳴り響く世界は僕らだけのものだよ。
Bakalım.
始まりの合図から響く
Güzeldi.
どうもありがとうございます。Thank you so much.
Wow!
Meşhur Shinjuku'nun ana yoluna, ana caddesine çıktık. Işıl ışıl bir caddedeyiz.
Cıvıl cıvıl.
Cıvıl cıvıl bir yer. Her yer olmazsa olmaz. Belediyenin şart koştuğu yerler. O koskocaman binayı şu şey değil mi bak, 24 saat açık. İnternet kafe kalmalı malmalı böyle. Sağda solda bekleyen bu ne? Islak mendil veriyor Yiğit.
Ya onunla ne yapacağız ya?
Lazım olur diyor.
Evde posta kutuma da bir sürü saçma sapan bir sürü şey geliyor var ya.
Ne geliyor? Bize de geliyor. Bize her hafta bir tane kiliseden biri geliyor.
Oraya
Düşünür müsünüz diye. Bir gelin uğrayın.
Japon mu?
Japon Japon.
Kiliseden geliyor.
Gelir gelir. Her hafta bir kere geliyor.
Başka?
Ev ilanları verenler, koyanlar posta kutusuna bir aylı fazla. Bina açıksa kapısı bazılarınınki iç tarafta oluyor. Bazıları giremiyor. Onlar genellikle pahalı oluyor. Çünkü Uber'den filan biliyorum. Posta kutuları içeride oluyor. Yani orada yaşamıyorsan o posta kutusuna ulaşamıyorsun.
Hayır, faturayı nasıl alacak adam? Faturalar geliyor, su geliyor, elektrik geliyor.
Ay, orada yaşayan gidiyor alıyor. Hani ekstradan atıyorum ev ilanıdır, şu abuk subuk ilanları koyacaklar.
Yani tam dışarıda nereye koyuyor o zaman?
İçeriye giremiyor. Onu demeye çalışıyorum yani. İçeri bir şekilde giriyorlar oğlum, bilmiyorum yani.
Hayır, o fatura nasıl eline geçiyor?
Bir şekilde giriyorlar işte, açıyorlar kapıyı demek ki.
Got a very famous YouTuber in Tokyo, and let's go to karaoke together.
Which one?
Kime diyor? Bana mı diyor? Ben Russell abi diyorum da kaç yaşında?
38.
38.
Ha, 30.
About 12.
Kızlar durun. Siz Korelisiniz herhalde.
Ama akıl yaşı olarak 12'yim diyor.
Down here.
Abi bak ne güzel içiyor bak. Abi Yakuza makuza bırak şimdi bizi bulaştırma.
Burada Yakuza ofisi varmış.
Ben tövbeliyim ben. Yine sağda solda düşen kızları kaldırmaya çalışan Japon topluluğu falan var. Burası Kabukicho. Yiğit, Kabukicho'yu tanımlarsan bir kelimeyle ne dersin?
Işıl ışıl derim. Pavyon mu diyeyim?
Valla Kabukicho host barların, hosteslerin inanılmaz bir şekilde döndüğü yerlerden Kabukicho.
Şu hostlara bir gitsek mi ya? Abi şu adamların tipine bak ya. Vallahi.
Hangi adam? Bak Golden Guy burası. B1.
Ne oluyor orada?
Abi burası ölüme gidiyor herhalde. Pardon abla. Burası öyle bir bina ki <laughs> ne olduğu belli değil. Nerede o dilini çıkaran bir abla vardı, bir saniye. Neydi? Bir belirsiz bir binanın içerisinde bile ajito, ajito, majito, ne garip şeyler ya.
Fujiko Migukimoi.
Ne oluyor lan?
Abi.
Portekizce konuşuyor biri. Baksana abi bu nereye gidiyor burası? Bizde Türkiye'de olsa böyle bir yer odun bilmem ne köşesi filan.
You might be really surprised.
Oğlum yakuza makuza dedi bak.
Abi Türkiye'de böyle bir yerde böbrek çalarlar ya.
Yiğit götümüzü kesmesinler burada. Bu ne lan labirent gibi?
Abi bence... <laughs>
Geldiğim yere geldim. <laughs>
Oha. <laughs>
Işığı kapatalım öyle gidelim. Nereye gidiyorsunuz? Peşinizden gelmem ha. Ben mikrofon da sizde. Kabukicho oğlum burası. Götümüzü keserler.
Aras.
Japon erotik film starının olduğu bir bar. Japon erotik film starlarının oldukları barlar bir hayli popüler.
すみません。お姉さん。
Kendileriyle röportaj yapabilmek için Instagram'dan böyle irtibata geçti.
そちらどうやっ て
Kabukicho buradan başlıyor. Bir sağa gidiyor sokak, bir sola gidiyor. Değişik kulüplerin, barların, zenci abilerin olduğu bir sürü yer var. Bu yiğitler bir daha gidiyor.
Dude, I cannot find the place.
Thank you, thank you. Götümüzden bir parça aldırtmaya herhalde kararlısınız.
In the same place again. We've just been here.
Allah basarım bunlardan bak bildiğin.
Buradan nasıl gidiliyor ya?
Tamam aşağısıdır belki. Bir aşağısıdır.
Is it there maybe? Is it open?
Bir aşağısıdır.
Buraya soracağım.
Japon... Ha, okey.
Is this it?
すみません。そこにどこです か そこは?
Kapı kapanıyor ve Yiğit bir daha gelemiyormuş.
Kapanmış. It's closed.
Cavcı gitmiş. Koş abi koş. Kim bilir hangi bara koşuyorsun.
Abi cüzdanına falan sahip çık ha burada. Bir sürü siyahi <laughs> abimiz var.
Bulaşmayalım. Kız vardır, ordur budur. Bu tarz mekanların içerisinde çekim yapamıyoruz arkadaşlar. İmkansıza yakın. Anca gizli çekeceksin. Vesaire vesaire de.
I want to see Osaka too.
Çünkü gece hayatı videosunda büyük ihtimal yazacaksınız ama imkansız. Bu tarz mekanlarda bir şeyler çekmek imkansıza yakın.
Sorry man, thank you.
Abi. Mesela şunlar ne?
I don't know what that means, man.
Şunlar ne Yiğit? Bir sürü resim var burada. Bunlar ne? Kapıda bir güvenlikçi Takashi abi bekliyor.
Bunlar こんにちは。中でレコード大丈夫ですか？
You go in and you pick the room.
写真大丈夫ですか？ダメですか？ Çekemezsin diyor içeride.
Ya çekemem diyor da. Ne bunlar?
Ya burası işte ajans gibi böyle içeri giriyorsun. Ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? İşte kabakura olur, pavyon olur.
Hana var, Hacime var, cover gör filan diyor.
Orada seni işte götürüyorlar yani.
Yanında tuvalet kağıdı satan bir drugstore mu var?
Nasıl bir şey istiyorsan.
Ne var?
Ya burada seviye seviye her yer var.
You're gonna get your condom.
Just sell condoms, right?
Sağda solda bekleyen abiler biraz sert yüzlüler.
How can you do your posh wank and then you out a come out?
<laughs>
Bu binanın hepsi komple hostçulara mı ait? Erkeklerin kızlarla konuştukları bar tarzı bir yer. Doğru mu?
Kızların erkeklere konuştukları bir yer.
Karşılıklı.
Yani kızlar erkeklere para ödüyor.
Sağda solda bekleyen bir aile insan var abi, bir saniye.
Ne bekliyorlar? How are you?
How are you?
I'm fine.
Don't want to drink.
Drink?
じゃあ一緒に行こう。
Go man, go man. Go man.
Okay, I get.
Popüler hostlar.
Teklifte bulundu ya.
Ne dedi?
İçeri gel içelim dedi. Ben de yok sağ ol dedim. İstersen asobu da yapabiliriz dedi. Asobu oynamak demek. Yani bum bum manasına geliyor.
Nasıl?
Ben de
Ha, Japonca bum bum. Bu abim de burada çikolatalı muz filan satıyor.
Vallahi bunu söylüyorum, yanlış anlamayın ama bu Japonya'da akşam böyle 8-9'dan sonra ortalık bir değişiyor.
Çok dildo.
Ne diyorsun?
Hayatımda ilk defa burada street vendor gördüm ya.
Ya olur, satabilirler. Demek ki akış falan oluyor.
と、お、こう。
Ah, そちらですか。
はい。
ありがとうございます。
はい。
Burada. Aa, bu tarafta. Okay.
Ha, tamam.
Thank you.
Dodgy places.
Oh, but they're all host clubs though, they're not women's clubs.
Vallahi mı? Hepsi host club'ıymış. Vallahi Kabukicho enteresan yer.
Let's go to the square.
Enteresan bilgiler var.
Basically, when they built the big new tall building, the toilets were both male and female.
İşte büyük binada kız erkek tuvalet karışıkmış.
Hangi bina?
So what happened?
Bir arkada kaldı.
Bu bina mı?
So what happened was people would just go to the toilets there to have sex instead of paying to go to the love hotels.
Hı.
Love Hotel'e para vermek yerine o tuvalete gidip sevişiyorlarmış insanlar.
So they had to change the toilets and separate male and female again.
Sonra tekrardan ayrıştırmak zorunda kalmışlar.
Russell abi de enteresan bilgilerde.
Bu da önemli bir anekdot yani.
3 saat kalmalı 5000 yen.
5000 yen.
Vay anasını.
Ama burası dandik.
Beyzbol popüler Japonya'da bak. Burada da hemen bir yer koymuşlar. Akşam vakti olunca ortada bekliyorlar.
Talk is just like talking in encryption.
Kim kime dumduma.
Sen çok şifreli konuşuyorsunuz gibi geliyor bana diyor.
Ha, bana mı diyor?
Sizin Türkçeniz diyor.
Yok, ben <laughs> anlamadığı için
Şifreli geliyor diyor bana.
When I say stop, everyone knows.
öyledir. <laughs> Benim şifremden ne olacak abi? Ben diyorum topa vuralım.
Yok şey diyor mesela o stop dese herkes anlıyor. Biz dur desek işte anlamıyorlar.
Ha, ama kültür, dil farklılığı.
Shall we go up towards the more central bit?
Abi bana udon lazım, udon.
But this place has
Bak bu sağdaki abi de bir şeyler yapmaya çalıştı.
tam yakuza.
Bunlara bulaşmayacaksın işte.
Bir de şişko mişko öyle bir Japon yok yani.
Şişko değil, vücut yapmış ya o belli.
Şişkoluk da var da vücut da var.
Zor zamanlar için vücut yapmış Yiğit. Sağlıklı olmak için yapıyorsun. O yeri geldi mi yakuzalarla çatışmak için, üstteki abilerini ablalarını korumak için. Peynir alacakmış Russell da.
Ne yapacak?
Tokyo'da akşam Russell'la peynir almaya gidiyoruz Yiğit gel. Güzel peynir var dedi. İngiliz peynirleri güzel oluyor. Pardon ablam. İngiliz peynirleri güzel olur. Sadece burada bulabildiğim bir peynir var diyor. Neymiş? Gece hayatı videosuna bir de peynir koyalım.
Bu eleman seviyor böyle şeyleri ya.
Yo, ben de severim ya.
Ben de seviyorum da miktarı ufak ya.
Ya yok, Japonya'da bak bunlardan bir almıştım. Bunların da tadı otlu gibi duruyor. Danimarka peyniri. Bunlar da fena değildir.
Have you ever tried this?
Helal olsun.
Best cheese in the world.
Should we eat on the street?
O ne öyle ya?
Dude, it's 5,000 fucking yen. What the hell? You gonna buy that?
Yeah.
30 dolar filan.
Right now?
Vallahi adam ayda 5-6 bin dolar kazanıyor Yiğit.
Because they'll stop selling it soon. They only sell it in winter.
Bırak da alsın 30 dolara bir şey.
Huh?
They only sell it in winter, and I bought the cheese.
<laughs>
You can come round to my house and I'll cook it
İşte iç çamaşırı modeli olan sevgilisi bunu yani, kız, yani konuştuğu kız bundan tatmak istiyormuş.
Hı hı.
Bundan alacakmış, diyecekmiş ki kıza.
Ha, o yüzden.
Evde bundan var, gel beraber yiyek falan filan.
Aynen. Bak İngiliz böyle düşünüyor. Ben de şöyle düşünüyorum.
Ha.
Aldığım tam bir ekmek var marketten. Arasını yarıp böyle peyniri koyup eşimle birlikte evde yemeği planlıyorum ama eşim de peynir sevmiyor. Büyük ihtimal tek başıma yerim. Hayal onunki farklı, benimki farklı işte.
Hayda.
Ama ben arada evde peynir de yapmak istiyorum. O da kendisine çıplak videolar, resimler gönderen bir kız da peynir tatmak istiyor. Yiğit'le aynı model.
10 yıl sonraki halim.
Upgrade olmuş halim.
Ha aynen.
<laughs>
Okay.
Hiç de şey değil, bir rahatlık da var yani.
Artı 9'lu halim bu.
Bir rahatlık da var böyle çok heyecanlı da değil yani.
Öyle ya. Bu İngilizler böyle ya.
Baksana bakarken dilini falan çıkarıyor böyle. Daha önce tatmış yani.
<laughs> Dilini çıkartıyor.
Limon. Burada Malatya'dan gelen kayısılar var mı acaba?
Kayısı mı?
Var var. Bizim marketlerin, bu marketlerde olan kayısıların büyük bir çoğunluğu hepsi Malatya'dan geliyor. Bir Fukuoka. Ana.
Ya bunlar ilginç bir yerler ya.
Ne güzel. Şekilli şekilli. Ne aldın abi?
15%.
%15 alkol varmış. Shochu.
Japanese sake.
It's from Niigata.
Aa, Niigata.
Nihonshu.
Niigata is very famous for
Nigazin Niigata.
Niigata güzeldir. Niigata güzeldir. Nasıl?
Oishi.
oishi.
Daha önceki gece hayatı videolarında da belirtmiştim. Bu sağda solda duranların büyük bir çoğunluğu pezevenk. Katalog falan çıkarıyorlar.
Ha, pezevenk. Aynen öyle pezevenk.
Bak şurada sürekli aynı yerde bekleyen bir pezevenk var. Orada mı? Bakayım hala orada. Bir sene önce de oradaydı, hala orada. Bu tatlıcı mı? Kestaneci mi bu?
Aa, burada there's Taiwanese ladies here.
Pardon abi.
Over there, there's food vans.
Gel abi.
Burada pardon ya.
Şimdi burası Kabukicho'ya giden ana cadde. Tepede Godzilla var. Çıkabilirsiniz oraya kadar. Güzel bir görüntüsü var. Godzilla'nın ayaklarına kadar gidebiliyorsunuz. Sağda solda restoranların olduğu, değişik barların, kulüplerin olduğu, artı 18 yerlerin.
Buradaki zenciler de Ganalı zenciler.
Russell abi hemen.
Roppongi'nin zencileri ise Nijeryalı.
Evet.
Or
Klasik Kabukicho Tower'a giden yol, sağda solda kızların beklediği,
over there, they have food vans out there.
kulüplere, barlara davet etmek için beklediği bir yer. İlk kez gelmişim gibi. Tamam. Bu kızlar zaten yüzünü kapatacak. Tecrübeliyiz. Kamerayla girebiliyoruz mu?
40 dakika 2000 yen.
Ne burası?
Çatı desu ka?
Böyle bir şeymiş ya.
Show, lunch party. Burada şişe mişe açtırmalı bir yer mi? Ben böyle bir Netflix'te dizi izledim. Bayağı 30 bin, 40 bin, 50 bin yene mekandan çıkarıyorlar.
YouTuber.
40 dakikası 2000.
Ama burada.
普通。
Is that yours?
これは私。
Ah, what's your name?
キッコ。
Kiko?
キッコ。
Kiko. Adı Kiko'ymuş.
あ、綺麗です。
Kiko.
<laughs> Gidek mi ya?
Ne oluyor? Nasıl bir, ne var içinde mesela? Bu böyle bir yere turist olarak geldik.
どこですか？
Ne var içinde mesela?
ちょっと歩いたところです。中の方にある。
Abi, birazcık kazıklanabiliriz yalnız da 2000 yene kurtulabilir miyiz ki?
Tamam, hani ne var içinde? Ne yapıyorlar mesela?
あ入ったら何ですか？一緒に飲むですか？
一緒に飲んだり、見てくださるなら、ショータイムがあります。
Showtime 40分ですか？
ダンスのショータイム。40分の中で。
Showtime de varmış. Beraber de içiyormuşuz ama böyle yerlerin problemi 2000 yen diyor. İstediğin kadar iç diyor ama kızlar sürekli bana içki al, içki al, içki al diyorlar. Ona para ödemen gerekiyor.
Okey, anladım. Yani klasik bir pavyon gibi mi denebilir?
Pavyon.
Pavyon gibi ve sadece bilmeyenler için içeride nasıl bir olayın döndüğünü anlatmak istedim ben sadece.
İstersen gidelim. Kamera serbest. Ha. Ha, okey. Okey. Alright.
İçeride konuşuyorlar, sohbet muhabbet ediyorlar kızlarla. İçki mişki açtırılıyor. Olay bu yani.
Oh.
OK。
すみません。ありがとうございます。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
Ayazım. Evet. Tamam. Olayı sadece anlayalım. Bak bu bize yaklaşan şu Gucci'li şapkalı abi de pezevenk.
Abi ama 40 ama kamera serbestti ya.
Yengeç gibi dolanıyor.
こんにちは。 They have. Kızların oldu bu club club diyor işte.
Ha.
Okay.
Abimden özür dileyim de kendisini pezevenk sandım.
Alright. Okay.
Şimdi yanlış anlamayın, bu köşelerde bekleyen bir sürü pazarlama üzerine çalışan bir aile insan var.
Alright, okay. We check it out. Thank you.
Başım döndü lan bir anda, ne oldu?
Thank you bro.
Biri mi itti beni?
Nice style.
Biri hayali biri itti beni sanki. Ben adamı pezevenk sandım da özür dileyecektim, döndü gitti.
Arkadaşım bekliyor falan diyordu da o da ayrı pezevenk ya.
Tamam.
İlginç pezevenk.
Bilmiyorum.
<laughs>
İp gibi
Ama
This is crazy.
dizilmişler.
ağlamaklılar bence ya.
Yo, ben de bir kıyafet gelir burada 4-5 saat durur, 10.000 yenimi alır evime giderim yani.
Bunlar erkekmiş. Ben bunu gel gel abi gel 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 gel.
He?
İşe başlayayım diye sorayım mı adamlara?
Ha mesela bende bir tane Pikachu kıyafeti var mesela. Yarın gelsem burada bir 5 saat dursam bana 10.000 yen verirler mi?
ホストですか？嘘。アイドル。何ですか？
Ne bu? <laughs>
本カフェな
Ne diyor?
Gay bar?
<laughs>
Gay bar kafe.
Bu da mı gay bar?
No, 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 no. Yeah.
何ですか？
<laughs>
Special team. Special table. Ha, concept. Ha.
Şimdi konsept kafeler de şöyle Japonya'da ayrılıyor.
給料いいですか？
İçeride sana bir kıyafet veriyorlar.
給料。
Ya alıyorsun almıyorsun ya da çalışan kişi konsept kıyafette oluyor.
僕はそんなところで働いたい。
Sohbet, muhabbet, içki içiyorsun.
本当
Baya baya insanlar alıyor yani. Devam ediyor evet Yiğit.
Böyle bir yerde çalışmak istiyorum dedim de başlayabilirsin olur falan dediler.
Hı. Ha. I have Pikachu kostüm, Pikachu. Hiç jest mimik oynamadı yalnız.
彼は ピカチュウ costume 持ってて働いてますかそのところで。
Çalışabilir miyim?
Pikachu kostümünde.
応募してもらって、X、ツイッターに応募。
Ne anlatıyorlar? Ha, okey.
CV'ni falan gönder diyor, bakacağız diyor.
Okey.
Pikachu'lu resmini gönder dedi.
Arigato. めっちゃかっ こいい。
Çok ciddiler ya. İnanılmaz bir sirkülasyon var bu kostüm kafelerde.
お兄さん。そうですね。
Hello. Oh, I don't.
あ、Okey.
Torimasen, torimasen.
見せない、見せない。ごめんなさい。
Çekmiyorum, çekmiyorum.
Okey. Girls bar.
Kız patates kokuyor.
今は時 間ないけど。
Şey patates diyorum. Mısır kokuyor ya.
お姉さん。
Bu ne böyle yatmış? Ne güzel ya. Yolun ortasında uzanmış. Bu yemeklerin Tower'da mıydı yemeklerin olduğu yer? Şu karşıdaydı değil mi?
Where's the tower, man?
Hello. <laughs> Sorry.
Where's the tower?
Sarhoş olup yatanlar falan oluyordu.
Gel tower'a gidelim, tower'a gidelim.
Kapatmışlar. Abi buraya taşmış. Şöyle bir pardon abi. Yiğit. Yiğit şurada bir hızlı bir deneme yapacağım.
Hayır, hayır.
Bir tane yakuza gördüm. Gel. Dur bir tane bir şey tutturursam o kızlardan birine verelim. Ben bunu alacağım.
Hadi, hadi, hadi.
Geldi. Geldi.
Gel, İnşallah hadi. Oo!
Geldi. Ben alırım diyorsam alırım ya.
İlk helal olsun.
Hadi gel kıza vermeye gidiyoruz.
Bak millet bize bakıyor.
<laughs> Pardon abi sen bir dövmeli abiye benziyorsun.
Yeah.
Biri hediye edeceğim.
Sen ver, senin fikri sen ver. Bana verme.
Ama çok kız var burada ya. Bir çekilin de. Yiğit o duranlardan birine verelim ya. Ben senelerdir görüyorum. Soğukta moğukta bekliyorlar. Yazıktır, günahtır. Birine verelim ya.
Ya onu nasıl?
Hello. Genki desu ka? Presento. Ya biraz önce aldım, düşürdüm tek seferde. For you. Okay. Okay. Kavaisi al da ne uzatıyorsun? 100 yeni aldın. Presento. Okay. Nasıl? Böyle şey.
<laughs>
<laughs> Nasıl abi İngiliz olduğunu belli ediyor, ne akıllı adamsın. MI6 falan olabilir misin? Namae wa Cemu. Cemu desu.
Cem Kun.
Cemu. Okay. Hayır. Arigatou gozaimasu. Bye bye. <laughs> Tamam o beni hatırlarlar onlar bir şekilde. O şey ya çok rahat yani. Biz şuradan Kabukicho Tower'dan bir udon mudon bir şeyler yiyelim.
Ha, aynen oraya gidelim ya.
Çok düşünmeyeceğiz. Seri seri spontane yaşayacaksın hayatını. Kabukicho Tower'a geldik. Burayı ben videolarda ilk kez koyacağım. Yeme içme mekanlarının bir hayli fazla olduğu bir yer. Baya cıvıl cıvıl bir yer.
Cıvıl cıvıl.
<laughs> Turlayalım ne var etrafta ondan sonra bakarız. Ne oldu abi?
Udon, udon.
Gel dayı. Udon var mı?
Şurası. Okey.
Bak bak şeylere.
Maşallah udon da udon yani 700 yen. Bu is this small size or big size? Anlamadım ki. Ne diyorsun?
Bekle diyor. Sen
Okay, gel oturalım şuraya bir yere gel.
I don't care. I love it. I don't care. Yeah.
Fena değil.
You should real time, man.
Russell abim de boğazı bakımından bana benziyor.
Yeah.
Çiğ somondan bir tane denim ya. Ha. Fena değil. Düz somon. Yan ürünler gelmiş, mezeler gelmiş, ıspanak gelmiş.
Why did you drop rapidly?
60 dolar mı ediyor? 60 dolar ediyor herhalde. Russell abi dedi bendensiniz bu gece. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Yorumlarda Russell'a teşekkür edin. Teşekkürler Russell abi. Kesene bereket.
Cem san to Oyster san wa tomodachi desu.
İngiliz Russell abiden enteresan şeyler öğrendik bugün. Güzel, kafa dengi bir abi. Hesabı da ödedi. Kesesine bereket. Benimki de işte helal olsun. Parasını verince hiç sormuyor bile.
Oğlum. Hey hey, sumimasen.
始まりの合図が鳴り響く、鳴り響く世界は僕らだけのもんだよ。始まりの合図が鳴り響く。